Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Terra Classic Coin hakkında konuşacağız. Terra Classic Coin için önemli haberler var. Do Kwon tarafında kırmızı bültende arama istemi var. Bunlarla ilgili haberleri sizlerle paylaşacağım. Videoya geçmeden önce lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sağ alt köşede gördüğünüz Twitter ve Telegram adreslerimizden de bizleri takip edebilirsiniz. Twitter için Gri Ekonomi, Telegram için Gri Ekonomi YouTube üzerinden bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi videomuza geçiyoruz. İlk olarak genel özetten başlayalım yine. Son yirmi dört saatte yüzde dokuz nokta elli dörtlük bir düşüş söz konusu. Fiyatımız üç sıfır yirmi yedi seviyelerine gelmiş durumda. Ee, yirmi yedi altmış dört seviyeleri daha doğrusu. Bitcoin karşısında yüzde bir nokta yetmiş altılık değer kaybı, Ethereum karşısında da yüzde bir nokta on dokuzluk on altılık, e, değer kazancı söz konusu. Değer kazanmış yüzde bir nokta on altı. Hacime gelecek olursak, e, yüzde bir nokta doksanlık bir artış söz konusu. altı yüz yirmi bir milyon dolar seviyelerine geldi. Ee, biraz düşüş olduğunu söyleyebilirim. Hacimde önemli miktarda bir düşüş var. Ee, Market cap'te de bir nokta yedi milyar dolar seviyelerine yaklaştı fiyatımız. Ee, şimdi ilk olarak şuradan grafiğimize geçelim. Grafikte görüyorsunuz iki mum yeşil yakmış durumda şu anda. Ee, şuradan bakayım. Evet. Ee, iki mum yeşil yakmış durumda. Buradan güzel bir şekilde destek buldu. Kendisini yukarı yönlü atmaya başladı ve yirmi sekiz seviyesine kadar en azından benim, e, yükseleceğine dair umudum var. Fakat, e, bu Do Kwon'un haberi yayılırsa eğer fiyatta bir baskılama görebiliriz. Belki çekilme yaşanabilir. Hani bu sebeple önümüzdeki saatlerde dikkatli olmakta fayda var. Bunu söyleyebilirim. E, peki yükseliş nasıl gelebilir? Yükseliş açıkçası benim beklentim yine tekrardan bu seviyeyi test etmesi yönünde olacaktır. Ee, yeniden belki yirmi yedi, yüz yirmi yedi, iki yüz seviyelerine bir çekilme yaşanabilir. Buradan yeni bir sekmeyle beraber şu şekilde daha güçlü bir şekilde otuz seviyesine yükselme eğilimi gösterebilir. Ee, R S I'ye bakalım. R S I'de aşağıdan yukarı yönlü bir hareket gerçekten güzel bir şekilde başlamış durumda saatlik açısından. Ee, dört saatlikte yatay süreç devam ediyor ki görüyorsunuz uzun zamandan beri bu şekilde devam ediyor. Ee, LUNC coin ne zaman böyle devam etse burada mesela örnekleri mevcut. Sert bir şekilde patlama yapıyor. Aynı şekilde burada da görüyorsunuz. Sonrasında rekor kırmıştı zaten fiyatları. Ee, yine yatay süreç başladı. Bakalım önümüzdeki günlerde bizleri neler bekliyor. Günlüğe bakalım. Günlükte durum ne? Günlükte de yine, e, birkaç gündür yatay eğilimi görüyoruz. E, haftalık açısından da yeni haftalık açılış yapıldı. E, haftalıkta şu an itibariyle yeşil mum yakılıyor. üç haftadır, e, yeşil mum yakıyorduk. Geçtiğimiz hafta sert bir düşüşle, e, Bir kırmızı mum yaktık. elli pardon kırk üç seviyelerinden yirmi yedi seviyelerine kadar bir düşüş geldi. Dün kapanışı o şekilde yaptı. Şu anda da haftanın açılış gününde yeşil mumu görüyoruz arkadaşlar. Grafik aşamasında şu anda durumlar böyle. Ee, şimdi sizlerle dilerseniz sırasıyla haberlerimize geçelim. İlk olarak şöyle bir durum var. Ee, U S D C iki nokta sıfır ile ilgili bir yeni oylama yapıldı arkadaşlar. Kabul edilmedi. Ee, U S D C'nin iki nokta sıfırlık, e, oylaması kabul edilmedi ki hem de büyük bir oylamayla reddedildi. Veto ederek reddedildi. Bu sayede de iki nokta sıfır, e, reddedilmiş oldu U S D C için. E, bakalım U S D C için önemli, e, gelişmeler var. Önümüzdeki günlerde daha net bir şekilde göreceğiz. Fakat şu an için iki nokta sıfır reddedildi. Belki şu anki U S D C'yi kurtarma projesi gelebilir. Bunu söyleyebilirim. Ee, sonraki haberimiz ne yazık ki Do Kwon'la alakalı. Yine Güney Koreli savcılar Interpol'den terör kurucusu Do Kwon için kırmızı bülten çıkarmasını istedi. Savcılar Do Kwon'un hükümetle işbirliği yapmadığını ve kaçmaya çalıştığını belirtiyor. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde bir haber yapmıştık, bir video paylaşmıştık. Do Kwon'un açıklaması vardı uzun uzun. E, hükümetle iş, hükümetlerle işbirliği yaptığını, işte bildiklerini paylaştığını söylemişti. E, fakat bu açıklamada görüyoruz ki, e, haberlerde en azından birkaç haberde daha var. Şurada farklı kaynaklardan bir sürü haber buldum. E, Do Kwon'un hükümetlerle şu anda işbirliği, en azından Güney Kore hükümetiyle işbirliği yapmadığını ve kaçmaya çalıştığını söyledi. E, belirtiyorlar. Böyle bir iddia var. Belki bu fiyata etki edebilir önümüzdeki saatlerde, çünkü haber şu anda daha çok yeni. Şurada görüyorsunuz onu elli geçe paylaşılmış. Şu anda saat on bir buçuk, yaklaşık yarım saat kırk beş dakikalık bir, e, zaman geçmiş. Hani önümüzdeki saatlerde daha da yayılmasıyla belki fiyata etki edebilir. Fakat bu manipülasyondan ötesine geçmeyecektir. Çünkü şu anda herhangi bir aramada yok. E, kırmızı bültenle arama yok. Ancak bu karar çıkarılırsa hani, e, belki fiyata etki edebilir. E, manipülasyon yaparak belki fiyatı aşağı çekebilirler. Fakat, e, dediğim gibi şu anda böyle bir karar çıkmış değil. Sadece bu istem söz konusu. Kırmızı bültenle arama isteği söz konusu arkadaşlar. Burada, e, kırk milyar dolarlık bir, e, zarar söz konusu diyorlar. Hani, e, haberin devamında böyle bir genel açıklama var. E, Luna'nın çöküşüyle alakalı. E, bakalım önümüzdeki günler bizlere neler gösterecek. Gerçekten sıkıntılı bir haber ki fiyatta da bir hemen çekilme gördük, görüyorsunuz. Haber yayıldıkça fiyata etki edeceğini düşünüyorum ben açıkçası. Gelin diğer bir haberimize geçelim. E, haber değil açıkçası, biraz yorum yapacağız. Luna Terra Haber Portalı isimli arkadaşım paylaşımı.
Kripto piyasasında Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararı öncesi düşüş yaşanıyor. Fed faiz kararını yirmi bir Eylül'de açıklayacak. Lunc'un yüzde bir nokta iki vergi yakımının da aynı tarihte başlayacak olması tesadüf mü yoksa planlı mı olduğu yatırımcılar tarafından merak ediliyor. Şimdi bununla ilgili benim şöyle bir yorumum var arkadaşlar. Biliyorsunuz on iki Eylül'de ilk başta yakımlar yapılacağı zaman on iki Eylül tarihi verilmişti. on iki Eylül'de yakımlar yapılacak denmişti. Sonrasında bu tarih yirmi Eylül olarak ertelendi. Daha sonrasında da yirmi bir Eylül olarak kesinleşti. Şimdi bu tarihin sürekli ertelenmesi ve en son tam Fed'in faiz kararı açıklaması öncesi yapılması birazcık manidar. Bunu, e, tabii kestirebilmek, sebebini kestirebilmek en azından E, pek kolay değil, onu bir söyleyeyim. E, fakat hani birazcık ters bir zamana geldiği kesin. Yani Fed'in faiz kararı açıklaması, işte bütün piyasalarda düşüş bekleniyor. En azından kriptoda zaten şu anda e, Fed faiz kararı öncesinde insanların son dolarlara çekme işlemleri başladı. Hani paralarını dolarda tutuyorlar şu anda. E, hani bu sebeple yakımların da en azından o günün gerçekleşmesi LUNC coin aşamasında da birazcık e, sıkıntıya sokabileceğini söyleyebiliriz. E, şu an için yorumlarım bu şekilde arkadaşlar. yirmi bir Eylül itibariyle birazcık düşüş görebiliriz. Benim fikrim bu şekilde. E, çünkü hem yakım gelecek, yakım haberiyle birlikte, e, belki fiyat baskılanabilir. Fiyatı baskılamak isteyebilirler. Aynı şekilde Fed'in faiz kararı açıklaması da olacak. Bitcoin tarafında bu sebeple sert düşüş bekleniyor. Şu anda on sekiz binde daha aşağıları görürse, e, çok daha sıkıntılı zamanlar başlayabilir. E, önümüzdeki gün-, günlerde daha dikkatli, e, işlemler yapmanızda fayda var arkadaşlar. E, en azından marjin işlemlerde kısa bir süre daha, e, uzak durmakta fayda var diye düşünüyorum. Neler anlattık bu videoda? İlk olarak Fed faiz kararının yirmi bir Eylül'de açıklanması, işte Lunc'un yakımın tarihinin de aynı tarihte olması planlı mı? Bunları konuştuk. Do Kwon'un, e, kırmızı bültenle aranması ihtimali var. E, Güney Kore savcıları Interpol'den böyle bir şey istedi. Kırmızı bültenle aram çıkarma, e, arama çıkarma, e, istediler. Bakalım bununla ilgili de önümüzdeki günlerde yine daha detaylı, e, haberler gelecektir. Aynı şekilde U S D C'nin iki nokta sıfırının reddedilmesi, e, iki nokta sıfırın çalışma, e, başlatılması, en azından çalışmaya başlatılması reddedildi. E, veto edil-, e, veto ederek reddedildi. Bunu konuştuk. Onun dışında bir de grafik aşamasını konuştuk. Grafikte beklentimi söyledim sizlere. E, biraz yükseliş gelir. Belki sonrasında yeniden, e, yirmi yedi seviyelerine bir test gelebilir. Sonrasında belki yükseliş gelebilir diye düşündüm. E, yorumum bu şekilde. E, umarım video sizler için faydalı olmuştur. Şu anda da bir çekilme görüyoruz. Haberin, e, etki ettiğini söyleyebilirim açıkçası. Umarım, e, gün içerisinde bu kadar, e, Düşüş gelmez, devamı gelmez. Video bu şekildeydi. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar, sizlere kısaca M E X C borsasını tanıtmak istiyorum. M E X C Global yetmişten fazla ülkede hizmet veren, Amerika'da lisans alan dördüncü kripto para platformu. Aynı zamanda şu anda en çok işlem gören ilk yirmi kripto para borsasından bir tanesi. Ayrıca web sitelerinde bin dolara varan bonus kazanma şansınız da var. Ayrıca spot işlemlerinde sıfır piyasa yapıcı ücreti mevcut. Sizler de bu borsada işlem yapmak istiyorsanız açıklama kısmındaki linkten kayıt olarak hem bizlere destek olabilir hem de on dolarlık vadeli işlem hediyesi kazanabilirsiniz. on dolarlık vadeli işlem ödülü kazanabilmek için K Y C doğrulaması, yani kimlik doğrulaması yapmanız yeterli arkadaşlar. Şimdi videomuza geçebiliriz.